Evet çocuklar, dikkat edin, batonlara dikkat edin bana. Peş peşe gelin. Ağırlık solda. Aferin size. Şimdi ağırlığımızı sağ tarafa veriyoruz çocuklar. Birbirinizi takip edin. Sıradan geçmeyin. Tekrar ağırlığımızı sol tarafa veriyoruz. Pisti mümkün mertebe boydan boya kullanmaya çalışıyoruz. Aferin size. Çok güzel. Dönüyoruz. Aferin. Tekrar dönüyoruz. Aferin benim evlatlarıma, aferin. Tekrar. Nasıl, sıkıntı var mı?
Yok.
Nasıl Kerem? Abi ses çıkıyor, senin sesin çıkmıyor. Dönüyoruz. Çok güzel. Aferin. Tekrar. Aferin size. Çok güzel. Şimdi burada bir 20 saniye dinleme veriyoruz.